Herkese merhabalar. Bugünkü etkinliğimizde e, evimizde olan malzemeleri çimlendirmeyi e, yapıyor olacağız. Biz şimdi şöyle e, çilek tek tek çıkardık e, çekirdeklerini. Bunlar biber çekirdekleri, domates çekirdekleri, e, balkabağı çekirdeğimiz vardı bizde. Bunları e, biberleri, domatesleri ve çileklerin çekirdeklerini çıkardıktan sonra e, biraz kuruttuk peçeteyle. Sonra yumurta kabuklarının içerisine önce biraz toprak koyduk. Üzerine e, bunda domates var, bunda da domates var, bunda çilek var, bunda çilek var, bunda da biber var bizimkilerde. E, koyduk çekirdeklerini. Üzerine tekrar biraz toprak attık ve fısfısımızla üzerlerine sıktık. Güneşli, sıcak bir, e, güneş alan sıcak bir ortamda çimlenmesini gözlemleyeceğiz. Sonra da bunları saksılara bu şekilde alıp dikeceğiz. E, filizlendiğinde inşallah olacaklar. Hem gözlemlemek istiyoruz. Nasıl